Dostlar, herkese merhabalar. Bugün mırmır avına geldim. Kullanacağım sahte isome marukyu Glow Red arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Bunun sarısı da güzel iş yapıyor. Ama bugün bu rengi kullanacağım. Jiket olarak 1, 1,5 gram, 2 gram, 2, 2,5 gram her türlü gramajdan var. Hemen şu an takılacak bir risk olmadığı için biraz uzak atış olsun diye 2 gram kullanacağım. 2 gram kurşunlu jiket arkadaşlar. Şöyle olabildiğince de sinek, şunu çıkartabilirsem, sinek iğneden hırsız yaptım. Şöyle hırsızı da göstereyim. Arkadaşlar şöyle stoperli tak çıkart. Stoperi sıkıştırıyorsunuz. Böyle küçük kısa iğnenin boyu da şöyle. Olabildiğince sinek iğne. Hemen isomemizi de takalım. Şöyle en baştan bir tane alayım. Bunu da iyice kapatın arkadaşlar. Sıvıları çok değerli. Dökülürse bir anlamı kalmaz. Şöyle çıkacağı yeri ayarlayalım. Şuradan çıkacak. Buna biraz dikkat edin. Çok hassas bir ürün. Çok çabuk parçalanabiliyor. Evet. Şu şekilde taktık. Şimdi hırsızımızı da takalım. Hırsızı da iğnenin ucundan geçiriyoruz. Geçirdik. Sonra stoperi kapatıyoruz. Şöyle stoperi de kapatıyoruz. Tabii elimiz hep kaydı. Evet. Stoperi kapattıktan sonra arkadaşlar kuyruk kısmından şöyle küçük bir geçirdik mi işimiz tamam oluyor. Şöyle. Şimdi ben meraya doğru yürüyeceğim. Avda görüşürüz.
Bak dedim ben sana.
Aldım.
Güzel. Helal abi.
Evet. Biz de aldık.
Oo maşallah.
Aha, bizim kokulu nereye gitti la?
Furkan abi büyüklerini çekiyorsun arasında.
Az önce ağzındaydı la kokulu.
Yere düştü bu.
Onu bulmak ölüm. Evet dostlar, şöyle. Mırmırımızı gösterelim. Kokulumuz gerçi çekerken düştü ama. Neyse, yapacak bir şey yok. Hırsızdan yemiş gördüğünüz gibi. Hırsız diyorum. Şirketin kendisinden yemiş. Şöyle ufaktan düz sarım yapın. Düz sarımda zaten hamleye bak. Gürkan aldı mesela düz sarımla. Kaçtı mı? Çok kaçıyor ya. Evet bakın şimdi vuruşu almaya başladım. Bir tur bekleteceksiniz. Vuruş yap. Tasmalama yapacaksınız. LRF ile gelirseniz o vuruşu hissedersiniz çok rahat bir şekilde. Tabi her atışta gelecek diye bir şey yok. Bu atışta gelmedi. Bir yerinde
Balığı şimdi önümüzden ayırmayacağım. İyi izle.
aldım.
Helal. Aralarından büyükleri çekiyor galiba.
Evet dostlar. Kaçmadan çekebilirsek. Varan 2. Oğlum benim silikon gene gitti ya. Aha yerde.
Al hemen.
Hop. Aldık. Varan 2. Şöyle. Bu sefer hırsızdan yemiş.
Aldım. Evet dostlar, bir tane daha aldım. Kaçmazsa geliyor.
Helal.
Evet arkadaşlar, üçüncü oldu. Bir nazlandı balık ama şimdi tekrar başladı. Şöyle tekrar gösterelim. Yine balık alınca kaydı başlatırız. Of. Büyüktü ya. Büyükler kaçıyor hep ya. Yine kaçırdık. Ben kaçırdım, Gürkan aldı. İyi valla. Of, bu sefer aldım. Gel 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 gel. Bu sefer aldım.
Helal.
Aha işte. Bu sefer kaçamazsın. O trofeyi yakaladık.
Yalnız ben ne yapmışım?
Evet dostlar, şöyle göstereyim. Devam ediyoruz. Düz sarıyorum. Hissettiğim an bekletip tasma atıyorum. Olay bu. Ah. Güzel bir vuruş aldık da.
Ama çok uzakta değil ya, önümüzdeler. Aldın mı? Güzel. Kaçtı mı? Yavaş lan. Aldım.
Benimkini gördün mü?
Sen git bakayım o tarafa, sonra seni hallederiz.
Be.
Aldım.
Helal.
Ya bu küçükmüş, bunu salayım.
Affetmiyorsun şimdi.
Yo, iyiymiş lan.
Be.
Ne aldım?
Ama bu kalın biraz.
Çıkmadan alırsam.
Oo, bu da bak şurada falan da kalabilir. Ha?
Vallahi ilk defa bu kadar kafa atıyor ha.
Dur ayağa kalkayım da.
Oğlum bayağı büyük lan bu.
Bu daha bir güzel boy. Ne bu? Bu mırmırın şeyini tutmuşsun sen.
Mırmırın abisi. Dostlar kısa bir av oldu. Çok fazla vaktim olmadığı için bir yarım saat, bir saatlik av yapmaya geldik Gürkan'la. Zaten bu avı çok kısa tutmak istedim. Daha doğrusu videoyu çok kısa tutmak istedim. Geçen sene aynı avın videosu vardı kanalımda. Onu da linke ekliyorum hemen üst köşeye. Oradan kontrol edebilirsiniz. Ben biraz daha detaylı olsun diye tekrar bir av videosu çektim. Hırsızları vesaire her şeyi gösterdim nasıl takıldığını. Renge takılmayın. Beyazla da aldık, sarıyla da aldık. Belli olmuyor ama genelde en çok iş kırmızıya düştü. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.